Sevgili dostlar, merhabalar. Yaklaşık 3 aydır emeğini çektiğimiz mısırımızın hasadını yapacağız bugün. Silaj yapacağız nasipse. Sılajı yapacak arkadaşımız başlıyor. Tarlanın aşağı tarafından. Nasipse bugün bu işi kesip taşıyıp çiğnemesini yapıp kapatmasını yapacağız. Aşama aşama sizlere neyi nasıl yaptık video serimizde mısır hasadımızı göstermeye çalışacağız. Buyurun. Tabii bahçemizin yan taraflarından boşluk bırakamadık ekim esnasında. Makinemiz boşluk olmadığı için ilk önce kendine çalışma alanı açıyor, boşluk açıyor. Açtığı boşluktan daha sonra diğer kısımları biçecek. Değerli dostlarım, ben mısır koçanını saydım. Çevresel olarak 16 tane, boyuna da 40 adet mısır verimi var. Şöyle baktığımız zaman da zaten bayağı bir olgunlaşmış güzel sömeklerimiz var. Bazılarında da çift oluşmuş. Onlar da ikinciler biraz zayıf ama o birer taneleri bayağı güzel. Değerli dostlar, ilk römorkumuzu doldurduk. Sılajımızı yapmaya devam ediyoruz. Makinamızın ağız yönünü değiştirdik.
Değerli dostlar, sılajımızı indirdik. Bir bölümüne ufaktan çiğneme yaptık. Sevgili dostlar, sılajımızı güzel bir şekilde sıkıştırdık. Kenarlarını açtık. Şimdi üzerine naylonumuzu sereceğiz. Naylonumuzu serdikten sonra da kenarlarına ve üzerine hava almayacak şekilde toprakla kapatacağız. Tabii bu safhanın en başından en sonuna kadar bizlere yardımcı olan Ayşe Hanım, kayıplara karışan ve Işıl Hanım. Her ikisine de canı gönülden teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar merhaba. Malum dün yetiştiremedik, geç kaldık. Örtme işlemini bugün yaptık sabahta. Bayağı da çalıştık. 2 gündür. Yorulduk da. Ürünümüzü hava almayacak şekilde kapatmaya çalıştık. Fakat biraz daha işlemleri var. Bugün cuma. Herkese hayırlı cumalar dilerim. Bol bereketli kazançlar dilerim. Ört.